Sağ ol. Bu Selen değil mi ya? Vay anasını. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne bu? Bu kız daha dün gece benimleydi ya.
Kadınlar hocam. Ne yapacağı belli olmaz.
Oğlum şu anda var ya inanılmaz sinirlendim Cem. İnanılmaz sinirlendim yani. Kan beynime sıçradı yani. Çok gerildim abicim. Sen bakma abicim benim böyle takıldığıma. Türk erkeğiyim ben. Kaldıramam böyle bir şeyi.
Herif de entelektüel bir tipe benziyor ha.
Ne enteli ya, götüme benziyor.
Oğlum herife dik dik bakma, arıza çıkacak şimdi bak, gece gece kafamızı açma.
Lan ne, ne yapacak? Ne çıkacak? Ne çıkabilir lan?
Bir sakin ol.
Bir dakika abicim. Bir dakika ya. Bir dakika. Allah Allah. Bir şey yapmayacağım. Konuşacağım sadece. Selam. Affedersiniz ya. Rahatsız ettim. Ee, sizi gözüm bir yerden ısırıyor da. Acaba tanışıyor olabilir miyiz acaba?
Olabilir, olabilir. Bienalden olabilir. Sergiden olabilir. Çok değişik ve farklı bir yüzüm vardır.
Belli, evet.
Herkes farklı birine benzetir. Siz kime benzettiniz?
Götüme.
Ne?
Siktir git lan seni. Sakin olsana. Bodyguardlar!
Bodyguardlar!
Gözlerine sokarım seni. Ağzını ısırırım lan seni. Bırak lan bir dakika.